Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte nasıl dünyalarımız gitmeden bir sürüm değiştirilir bunu öğreneceğiz. Öncelikle bunu yapabilmeniz için ZArchiver ilgili bir uygulamaya ihtiyacımız var. Play Store'dan indirin, girin arkadaşlar. Dosya yöneticisine izin verin ki sizin dosyalara erişebilsin. Android diyorsunuz. Buradan dataya tıklıyorsunuz. Buradan kendi Minecraft sürümünüzü bulmanız gerekiyor arkadaşlar. Kendi Minecraft dosyanıza. Evet, ben şu anda buldum Minecraft dosyamı. Files diyorsunuz. Games diyorsunuz. Bakın bu Mojang'ı kopyala diyorsunuz. Ondan sonra download kısmına bunu yapıştırıyorsunuz. Burada bekliyorsunuz arkadaşlar. Burada bekleyin arkadaşlar. Eğer benim gibi fazla modunuz varsa böyle şeyler yapmayın arkadaşlar. <laughs> Fazla modunuz varsa biraz çok beklemeniz gerekiyor. Bak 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 bak, mesela 1000 terabaytlık bir şey çıktı yani şu anda. 1000 terabayt mı ne? Arkadaşlar sizi bekletmeyeyim ben hiç. Bu yüklendiğinde ben geleyim. Yo ebesinin nikahı artık yani, daha hala mı dosya aktarıyor bu? Evet arkadaşlar, 12 <laughs> saat sonra geri geldim. Evet, şu an bu buraya kopyalandı arkadaşlar. Ondan sonra oyununuzu silip APK'nızı yükledikten sonra oyuna giriyorsunuz. Yüklediğiniz APK'ya. Tabii hiçbir şeyiniz olmayacak arkadaşlar. Hiçbir şeyiniz olmuyor gözükecek. Şimdi buradan ayarlara girdikten sonra ilk yapmanız gereken buradaki profil kısmından buraya harici yapmanız. Harici yaptıktan sonra oyundan çıkın. Sonra kopyaladığınız dosyayı, oyunu sildiyseniz, eşyalarınız gittiyse kopyaladığınız dosyayı kopyala diyorsunuz tekrardan, çünkü sürekli sürüm değiştireceğiniz için. Android data aynı yere arkadaşlar kopyalıyorsunuz.
Games com Mojang. Bakın arkadaşlar. Games sonra Games klasöründen sonra buraya şu tuşa. Bakın arkadaşlar, şu tuşa basıyorsunuz. Kopyala tuşuna, yeşil butonuna. Öyle arkadaşlar şey oluyor. Öyle yapıştırıyor. Ondan sonra oyuna girdiğinizde harici yapıyorsunuz. Göreceksiniz ki size bir şey çıkacak oyuna girdiğinizde. Dosya içi, dosya şeyi falan filan. Ona basacaksınız tamama. Dosyalarınızı aktaracak. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Bay bay.